Mil-Diyanet Sen olarak özellikle CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in dün yapmış olduğu basın açıklamasındaki hezeyanlarına cevap vermek için buradayız. Hemen şunu ifade edeyim ki 28 Şubat özlemini çağrıştıran bu gibi söylemlerin maalesef helalleşme ile herhangi bir alakasının olmadığını da görmüş olduk. Diyanet İşleri Başkanlığımızın özellikle halkımızın çok da destek verdiği 4-6 yaş grubu Kur'an kursu öğreticileri, daha sonra Kur'an kursunda yapılan eğitimle alakalı olarak Grup Başkan Vekilinin bunu orta çağ zihniyetine benzetmesini şiddetle kınıyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı her zaman ifade ettiğimiz gibi aziz milletimizin çimentosudur, aziz milletimizin harcıdır. Uzun zamandan beridir de en güzel hizmetleri elhamdülillah bu anlamda yapmaktadır, yapmaya da devam edecektir. Dolayısıyla ben burada bir şeyi haykırmak istiyorum. Her basın toplantısında konuyu özellikle Diyanete getirerek Diyanete saldırmayı, Diyanet çalışanlarına saldırmayı ve dini değerlerimize hakaret etmeyi adeta bir meziyet olarak gören bu zihniyeti şiddetle kınıyoruz. Bundan vazgeçmelerin tavsiyesinde bulunuyoruz. Sayın Özgür Özel'in de bu aziz milletimizden özür dilemeye davet ediyoruz. 4-6 yaş eğitim sistemini eleştiren bu fosil zihniyete şunu özellikle belirtmek istiyorum. İyi de ülkemizde dernekler adı altında faaliyet gösteren eşcinsel LGBT derneklerinin hem hamiliğini yapacaksınız, hem onların savunuculuğunu yapacaksınız. Ahlak ve maneviyattan yoksun bir neslin yetişmesinde katkınız olacak. Ama bu anlamda da Diyanet İşleri Başkanlığımızın ülkemizin her ilinde ve ilçesinde açmış olduğu binlerce 4-6 yaş grubu Kur'an kurslarına laf edeceksiniz. Biz Mil-Diyanet Sen olarak buna asla müsaade etmeyeceğiz. Bu aslında helalleşme değildir. Bu aslında bu zihniyetin fabrika ayarlarının esas göstergesidir. Hiçbir zaman fabrika ayarlarından uzaklaşmayan bu zihniyetin ülkemize verebileceği hiçbir katkı yoktur. Ülkemize verebileceği hiçbir fayda yoktur. O yüzden manevi, ilkeli ve liyakatli Mil-Diyanet Sen olarak, Diyanetimizin sendikası olarak her olayda olduğu gibi bu olayda da önce bir defa bu açıklamaları yapan Özgür Özel'i bu aziz milletimizden özür dilemeye davet ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı elhamdülillah hizmetlerine devam edecektir. En faydalı hizmetleri yapmaya, yürütmeye devam edecektir. Hiç kimsenin haddine değildir ki kalkıp da 4-6 yaş grubunda Özellikle eğitim gören bu küçük yavrularımıza bu anlamda iftira atmaya, bu anlamda bu dini değerlerimizi ortaçağ olarak nitelendirmeye hiç kimse yeltenmesin. Teşekkür ediyorum.